Buyurun arkadaşlar.
Bir 15 kilosu var.
Sade göbekte olsa iyi hoştur da. Yani bunun her tarafı fena. Zor.
Olsun. Bunu ilk iki aşamaya sokmayız. Direkt üçten başlarız.
Oo.
Üçüncü aşama nasıl ya?
Kurban olurum. Bilmiyor işincaz. Şafak kaçtı canım sizin?
Şafak 320.
Oo. Olur canım. Olur. Olur.
Üçüncü aşama ne peki?
Şöyle oluyor. Yani sen şimdi komando okulunda böyle değildin ya.
Ama dağıtım izninde annenin fırınına düştün. 20 kilo birden şiştin ya.
Kurban olurum ya. Yanaklara bak yanaklara.
He. İşte seni ondan kurtarır üçüncü eşem.
Neyse arkadaşlar. Bugün dinlensin. Yarın deve bağırtanı atarız.
Deve bağırtan mı?
Hadi.
Mantıklı.
Deve bağırtan ne ya?
Bana bak. Önce deve bağırtanı atarız. Yani standart talimat öyledir. Sonra 8 gün sonra falan gelip bir bakarız. Böyle çakı gibi asker olmuşsundur. Tabii eğer hala yaşıyorsan.